Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babam bana pardon annem bana karnem iyi olduğu için karne hediyesi aldı, tablet.
Kutu açılımı videosu yapalım. Oha lan dana gibi.
Bir dakika.
<laughs> Nasıl gibi?
Aç. Yani kutu açılımı videosu.
Ben indirdim dedim.
Niye?
Dana gibi baksana.
İyi de senin ayağın yok.
Açıyoruz, hazırsınız.
Benim ayakkabı.
Bir dakika.
Defne'nin ayakkabılarını.
Nasıl açacağız ya ben? Ben bunu ha, şöyle.
Çocuğun ayakkabısı peki yok.
İçeri şeye koydum ben.
Bir dakika. Evet, şimdi.
Nasıl? Yok ya.
Çok kaba.
Ya sessiz olun ya. Ya YouTube videosu çekiyorum, sessiz olun.
O senin aldığın siyah güzel ama.
Ya sessiz olun, YouTube videosu çekiyorum.
Tamam, biz şurayı kapatalım mı sen şey yaptın. O poşetleri çöpe atacaksın, tamam mı?
Anne.
Tekrar çek. Aşırı kaba.
Sessiz olun arkadaşlar. Dur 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 dur. Ya Defne dur geç. Bir dakika. Ay. Abi bitti. Allah. Ya. Allah seversen abi.
Açayım. Tamam. Ses.
Hazırım, bir dakika. Arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? Çok güzel ya. Bir dakika. Bunlar ne?
Şarj kablosu.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne ya?
Tamam işte şey o.
Bir dakika. Bu tablet mi?
Evet. Al. Al.
Ha. Of. Oy, ne güzel ya. Açılıyor mu? Şimdi açılmıyor, evet.
Bakayım. Kabı nasıl? İyi mi?
Arkadaşlar bir dakika, bunu nasıl yapacağız ya? Bak nasıl yapacağız ya bunu? Bir dakika. Böyle mi yapacağız ne? Ne yapıyor ya ben bunu? <laughs> Hiç benzemiyor. Dur dur Defne ya. Bir dakika. Şundan destek alayım. Ha anladım, dur. Ver Defne. Ya. Aa.
Bir dakika. Bir dakika dur. Defne yapma. Allah Allah. Ya bir dakika arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız?
Şarj kablosu bunu abine götür kızım, tamam mı?
Nasıl yapacağız?
Abine götür dedim. Açma açma Defne açma.
Ha. Tamam, bir dakika. Bir dakika, bu böyle mi? Bence ya bu nasıl ya? Arkadaşlar ben bunu anlamadım ya. Neyse ya. Bir dakika ben bakayım. Şöyle. Bir dakika. Neyse arkadaşlar bay bay.